Yine ben ve cep telefonum.
Telefon mu?
<laughs> Arkadaşlar yetişemedi. Nasılsınız Demet Hanım?
İyiyim canım, sen?
Sanırım
Üzüleceğim lan
yardımcı olayım size.
Ha?
Ben size yardımcı olayım diyor.
Ben sana yardım edeyim. Sen bana ne yardım edeceksin?
<laughs> Arkayı görmeyen benim değil mi?
Ben daha gencecik bir kızım. Bak boynumu da yaptırdım.
O mis gibi. Güle güle kullanın.
Teknolojinin faydaları.
Güle güle kullanın Demet Hanım.
Sağ ol yavrum. Görüşürüz. Bana konuşacak değil mi?
Var mı biraz vaktimiz konuşsaydık?
Yok karşımızda konuşacağız.
Ya Demet Hanım size ne konuşsak her zaman iş yapıyor. <laughs>
Abi işte vallahi konserler hafta sonu yine yoğun.
İstanbul'u bitirdiniz sanırım.
İstanbul bitti.
Şimdi
Artık Bodrum, Ankara, Antep, Kırşehir, Kırıkkale.
gezeceksiniz Türkiye'yi.
Gezeceğiz yani.
Ne kadar bir süreç olacak, kaç konser var şimdiden belli mi hepsi?
Ama haftada 4 çalışıyorum, daha ne yapayım?
Dinlenebiliyor musunuz? Nasıl oluyor bu süreç?
Ya hafta arası dinleniyorum.
Nasıl yetişiyorsunuz?
Olsun, ben çalışmazsam yoruluyorum.
Ara sıra böyle serum, oksijen takviyesi bu gibi şeyler.
Tabii tabii, aynen.
Eskiden oksijen çadırında yatan starlar vardı biliyorsunuz.
Kimdi o?
Çok böyle Michael Jackson'lar falan oksijen çadırında yatıyormuş. <laughs>
Aa, ama ben de girdim o oksijenci. O bayağı iyiydi. Hadi öpüyorum, konuşuruz sonra.
Ya kalsaydık biraz da.
Vallahi ne güzel olurdu değil mi?
<laughs> Yok mu katılmak istediğiniz bir polemik? <laughs>
Yok aşkım.
Demet Hanım bu arada Pınar Hanım'la olan problem ne? Onu da sorsaydım size yakalamışken. Yani doğum günümde çok ayıp etti falan dedi ama. <laughs>
Benim organize ettim doğum günümü.
Onu bile ben organize ettim diyorsun.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.